Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim gittiğim spor alanı, e, spor alanı ne ya? Spor salonu vlog çekiyoruz arkadaşlar. E, ben buraya yeni başladım sayılır. Sadece bir haftadır gidiyorum. Şimdi bunlar benim böyle normal kıyafetlerim. Ama tabii ki de yeni şeyler giyeceğiz oraya gittiğimiz için. O zaman lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde odamıza geldik. Burada dolabımızdan e, ilk önce spor kombinimizi seçiyoruz. Evet arkadaşlar, e, ben saçımın açıkçası böyle kalmasını istiyorum. Çünkü zaten sporda bunu alacağım için saçım toplu kalsın bence. Hem beni bulantmayan bir tercih. Evet arkadaşlar, e, üst olarak şöyle bir tane crop giyeceğim. Çünkü spor yaparken zaten bunalıyorum. Ama havada soğuk olduğu için o crop'un üstüne hemen şöyle bir tane hırka giydim. Evet arkadaşlar, ben alt olarak direkt bunu giydim. Ee, zaten çantam, e, çantamın içine ben gerekli her şeyi koydum. Bu arada çanta bunu, bunu mu seçeyim, bunu mu seçeyim? Bence e, bunu seçeyim. Ayakkabı olarak da zaten yanıma aldım. Yine bununla gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi evden çıktım. Gördüğünüz üzere e, böyle hava karanlık. Karanlık ama e, yine de saat beş gibi artık havalar çünkü erken kararıyor. Ben hemen şuradan motosikletimi atlayıp spor salonuna gidiyorum arkadaşlar. Ben sizi bekletmeyeyim, kaydı durdurayım. O zaman spor salonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, evime birazcık uzaktı ve motorla gittiğim için de biraz ellerim yoruldu. Ve şurası, evet tam gördüğünüz. Hemen arabamı park edip o zaman hemen gidelim. Evet arkadaşlar, ben şu an geldim. Bu arada neden hiç kimse yok diye sorarsınız. Ee, arkadaşlar e, bu seansta sadece ben varmışım tesadüf. Ve zaten burası da yeni açılan bir yer. E, yani bilmiyorum, zamanla belki yeni yeni kişiler gelir. E, kimse var mı? Buyurun. E, merhabalar. Ben buranın birinci haftasıyım da şurada üstümü giyinebilir miyim? Tabii ki giyinebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın e, şuradaki kapı. Burada da soyunma odası var. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, az önce ufak bir kaza oldu. Burası da böyle soyunma odası dediğim gibi. Birazcık dar ama olsun, sonuçta sadece kıyafetimizi giyiniyoruz. O zaman ben hızlıca kıyafetimi giyinip geleyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben kombinimi yaptım. E, zaten burada da böyle çok soğuk bir yer olmadığı için bunlarla üşümüyorum. Ama yine de yaz ayları için klima var. Bu arada arkadaşlar, E, ben size ufak bir tanıtım yapmak istiyorum. Burada böyle e, resepsiyon yeri var. İşte buradan kaydınızı yaptırıyorsunuz. Burada dinleniyorsunuz. İşte burada dolaplar var. Merhaba hanımefendi. Merhaba. E, bu şekilde arkadaşlar. Yani birazcık küçük ama olsun, sonuçta benim e, yani yararlı benim için. Evet arkadaşlar, burada da havalandırmalar var işte. Buraya doğru esiyor bunu aldığımız zaman. Burada da spor yapma yerimiz var. Bu arada arkadaşlar ya ben spor salonuna alıştım ama şu kadına hiç alışamadım ya. Baksanıza gratis çalışanı gibi, affedersiniz de götümden ayrılmıyor, tövbe estağfurullah. Hanımefendi niye dibimde bekliyorsunuz? Yanlış hareket yaparsınız diye. Yalnız bunda yanlış hareket yapacak bir şey yok ki. Ne güzel koşuyorum yani. Bunda bir şey yok. Hı, öylesine bekliyordum. Bir şey olursa söyleyin. Tamam söylerim. Sapık ya. Oh. Evet arkadaşlar, ben neredeyse yani bir saattir falan koşuyorum. Yani çok yoruldum. Acayip derecede yoruldum. Bu arada burası küçük bir yer olabilir ama bakın gördüğünüz üzere birincilik ve ikincilik ve üçüncülük madalyası almış bir yer. Bence gayet güzel. Ne yapıyor kadın orada ya? Pardon hanımefendi, ne yapıyorsunuz? Çiçeklere bakım yapıyorum. Ee, pe- peki kolay gelsin. Ay, bu dolabı da niye kapatmamış? Milletin eşyalarını mı karıştırıyor acaba? Tövbe estağfurullah. E, size kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve gidiyorum. <clears throat> Yani gerçekten çok yoruldum ama benim için bence iyi bir spor oldu. Yalnız hanımefendi burada video çekmek yasak. <sighs> Sabahtan beri video çekiyorum. Şimdi mi söylüyorsunuz? Şimdi fark ettim. İyi peki. Evet arkadaşlar, eve geldim. Çok acıkmışım. Şimdi bir hamburger yiyeceğim. Bu arada videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.